An, düt düt. Ben pilot oldum. <laughs> Arkadaşlar kartondan uçağım var benim. Çekilin lan, açın gideceğim. Aha, çok hızlanıyor. Anam arkadaşlar şu anda inanılmaz bir hızla beraber. <clears throat> Oğlum. Ay, <laughs> içim bir hoş oldu. Çok yavaş kalktım lan. Oğlum ben çok hızlı gidecektim normalde. Allah'tan yanımda Aybüke yok. Yoksa benimle çok dalga geçerdi. Yavaş da olsa kalktım. Acaba Aybük beni böyle görse ne derdi? Anam onu la.
<laughs> Şuna bak ya.
Oy.
Uçmayı da bilmiyor.
Lan.
Yavaş yavaş gidiyor.
Oğlum Aybük'ü mü duydum? <laughs> Kesin beni dalga geçirdi. <laughs> Arkadaşlar Allah'tan Aybük yok burada. Ne oldu ki? Hemen bitti ya. Arkadaşlar son saniyesine yetişmişim. Onun için coins kazanamadım. Şimdi bir daha uçmayı deneyeceğim. Bir de ben hıza basmayı unutmuşum. Şimdi hıza bastığım zaman bakın nasıl hızlanacağım. Oğlum uçağım da çok güzel ya. Kartondan ama biz birazdan onu geliştireceğiz. Şöyle gidelim. altı saniye var. Açıl susam açıl. Benim buradan gitmem lazım. Arkadaşlar kendimize buranın en pro uçağını alana kadar devam edeceğiz. Şu anda en kötü uçakla başladım. Pro olana kadar artık uçak almaya devam edeceğim. Birazcık Robux harcayacağım. Onun için Aybüksüz girdim. Çünkü Aybük girdiğim zaman Robux harcattırmıyor bana. Oy anam. <laughs> Kalkarken içim boş oluyor. Şimdi birazcık da hıza basalım arkadaşlar. Az önce hıza basmamıştık. Şöyle evet gördüğünüz gibi hızlanıyoruz. Ha, şöyle ya hızlanalım birazcık. <laughs> Aşağıda gördüğünüz gibi iki x speed var, onu alacağız. iki x coin var, onu alacağız. Yeni yeni petleri var, onları alacağız arkadaşlar. Bugün Robux harcamak için buraya girdik. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sizler için buranın sonuna kadar gideceğim. Ama şu anda daha çok başındayım. Ne güzel la, küçücük adalar var arkadaşlar. O adalara keşke inebilsek. Şurada bak arkada iki üç tane ada geçtik. Abi bana da çok yakıştı uçak. <laughs> Şimdi bu uçağın arkadaşlar değişik değişik parçaları var. Onlar da büyük ihtimal kutulardan çıkıyor. Oyunlar bittikçe biz de coin kazanacağız ve gideceğiz kutuları açacağız. Aha yıldız geldi. Oy almam lazım bunu. Sağ sol ve aldım. Güzel, bu paralarla pet de alacağım arkadaşlar. Uçağı da değiştireceğim. Oy o zaman hızlandığım zaman nasıl gideceğim acaba? Şu anda yüz beş kilometre hızla gidiyorum. Normal bir tane taksiye binsem daha hızlı giderdi. Bu neymiş ya böyle? <laughs> yedi saniye kaldı. Keşke bir tane daha yıldız gelse. Ah gördüm. Geliyorum. Arkadaşlar beş saniye kaldı. Alabilir miyim? Hadi oğlum. üç, iki, girdim. Oğlum son on milisaniyede girdim. <laughs> Onu da aldım arkadaşlar. Süper. Şimdi şurada uçak parçalarımıza bakalım. iki yüz beş diyelim. Zaten hepsi takılı herhalde. Tamam, parça gelmemişti ki. Bir tane hediye vermişti girişte arkadaşlar. Onu da takmış gövdesi. Tamam ondan maviymiş lan gövde. Ben diyorum niye gövde mavi oldu? Normalde böyle olması lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçma sapan bir karton. Bence biraz hızlanmamız için starter paket alalım arkadaşlar. Gerçi o da pahalıdır ama bir bakalım bir. O elli dokuz Robux mu? İyi ucuzmuş lan. Hemen alayım arkadaşlar. Oo pet met de veriyor. Süper. Tamamdır. Şimdi şunu alalım. Bakalım neler verecek. Oo petimiz geldi arkadaşlar. Ne demiş petimiz? iki yüz beş diyelim. altmış sekiz çarpısı var. Mükemmel oldu. Petçik beraber mi uçacağız? Bir de karada oturdu. <laughs> Şimdi çalışma kısımları bunlar sanırım. Evet herkes çalışıyor. Bunlar ne yapıyor lan böyle? Yaylana yaylana. <laughs> Çok komik değil mi? Dur ben de çalışayım bir. Hemen şöyle. Anam. Lan. Ay. <laughs> Tatlırvalli gibi. Oğlum bu çok güzelmiş lan. <laughs> Aybük olsaydı burada çok eğlenirdi. Keşke orada çağırsaydım ya. Lay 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 lay. Şimdi yan tarafa geçebilirim herhalde. Oo dört bin yedi yüz gücüm olmuş lan. Orası sekiz yüz elliymiş. O zaman ta üçüncüye geçebilirim. Oh, daha çok enerji, daha çok güç demek, daha çok güç, daha da hızlı gitmek demek. Mükemmel oldu. Acaba başka alabileceğimiz ucuz şeyler var mı? Shop'a girelim arkadaşlar. Şurada free diyor. Oo, claim diyelim bir. You can't diyor, bunu vermedi arkadaşlar. Şurada dokuz Robux'muş. Bunda da pet var. Oo tamam, burada alayım arkadaşlar. Hem de para da veriyor. dokuz Robux ne ki ya? Hemen alırız. Bana böyle şeylerle gelir. üç yüz dört yüz Robux oluyor, canım sıkılıyor. Oy, yine pet aldım herhalde. Başka ne varmış? Hemen onlara bakalım. Burada bir şeyler yok. Rebirth'imiz var. Bu auto. Bir de paralı olan rebirth var. Normal rebirth yapalım. Bastım, bir tane rebirth yaptım ve aşağı düştüm. Ya niye böyle oldu ya arkadaşlar? Enerjim yine gitti. Üf. Tamam, o zaman e, sol tarafa mı geçeceğiz? Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen tekrardan sol tarafa gidelim. Çekil kardeşim. Oh, burada artık arttıra arttıra rebirthlerimizi yapacağız. Şu anda hatta bir tane daha rebirth'imiz geldi. Süper. iki yüz beş diyelim. Şu arkadaşı da takalım. Takamadık. Ee, çalışırken takamazsın diyor. Ne alakaysa. Ee, tamam, rebirth yapalım böyle. Aa, inmedim. Rebirth yaptım, inmedim. bir nokta iki K'ya hemen geliyor mu? Bakayım. Oo geliyor. Biz burada var ya çok rebirth yaparız arkadaşlar. Süper. yüz on beş K gücümüz oldu. Şu anda bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Hemen başlayalım. Onlar başlamıştı. Oy. Oğlum baya güzel hızlandık ha. Hemen geldim. Hop, artı ikimizi aldık. Süper. Şimdi acaba speedleri falan alsam mı arkadaşlar? Şimdilik almayalım da birazcık daha güçlendikten sonra alalım bence. Vay, geldik geldik. Artı sekizimizi aldık. Şu anda beş bin tane coins'im var. Oğlum pet niye açmadım ben ya arkadaşlar? Pet ve kutu açacağım. Birazcık uçağımı değiştirmem lazım. Ön tarafa yeşilli meşilli bir şeyler oldu. Hoppa, tamamdır. Bu yarışı da bitirdik. Artık gidip şuradan planete girelim arkadaşlar. Burada şimdi kutular var. Kutuları açmamız lazım. Bakalım kutulardan ne gibi parçalar gelecek. Burada küçük küçük parçalar var arkadaşlar. Geldikçe de uçağa takabiliyoruz. bir nokta beş diyor, kırk K diyor, bir milyon, bir de yüz milyon var arkadaşlar. Bunlar çok pahalıymış. Buraya girdiğimizde ne yapıyor? Ha, gelen parçaları takabiliyoruz. Tamam, şimdi bence şuradan bir buçuk K'dan açalım. Bakalım hangi parça gelecek. Hadi oğlum güzel bir parça gelsin. Hop. Oo, gövde geldi. Yok lan, kuyruk geldi. Tamam arkadaşlar, kuyruk geldi. Kendi takıyor mu bakayım bir. Taktı. <laughs> Süper, kuyruğumuz değişti. Şimdi gövde de arkadaşlar, inşallah gövde gelir. Gövde de geldi. Aa, gövde gelmemiş, kanat geldi. Tamam, sarı kanatlar arkadaşlar, bakayım bir takacak mı? Oy, kanatlarımız da güzelleşti. Oğlum uçağım ne güzel oluyor ya. <laughs> Arkadaşlar bir tane de gövde istiyorum lütfen. Gövde geldi. Oh, gövde de geldi. Hop, değiştir bakayım. Tamam, uçağım on numara oldu şu anda arkadaşlar. Pervane kaldı. Pervaneyi de birazdan değiştiririz. Şu anda para kalmadı. Onun için gidelim birazcık çalışalım. Üçüncü yere girebiliyoruz şu anda. seksen gayla arkadaşlar. Bence buraya girelim. Hop, şöyle çalışmaya başlayalım. Tamam, yeni petimiz de vardı. Süper, onunla beraber olan peti de takmamışız. Neyse, şimdilik birazcık çalışalım. Rebirth yaptığım zaman başa mı dönecek acaba? Full rebirth'e bak, beş yüz Robux istiyor. Hiç kusura bakma. Auto alsak nasıl olur arkadaşlar? Birazdan alırım. Şimdilik kendi kendime rebirth yapayım. Tamam, yaptım ve burada kaldım. Oğlum niye hemen düşüyor? Rebirth yaptığım zaman buradan devam etsene ya. İlla en başa dönmek zorunda mıyız? Tamam, buraya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bin üç yüz olduk. Acaba Yan tarafa mı geçsem? Bence yan tarafa geçeyim. Birazcık biriktireyim de arkadaşlar rebirth yapmadan. Aa, rebirth yaptığım zaman burada kalıyor. Dur bir saniye. üç K'yı geçsin. Onu yapmam lazım. Bakayım bir. Tamam, şimdi yapayım rebirth. Hop, yaptım. Evet, burada kaldı. Tamam, demek ki ikinci sıradan devam edebiliyoruz. Şu anda on beş tane rebirth yaptım ve gücüm üç yüz dört yüz bin oldu arkadaşlar. Ee, next world diyor. Bir sonraki dünyayı gösteriyor. Bir de ona bakayım, ondan sonra hemen yarışa gireyim. Bakalım bu sefer kaç para toplayacağım. Oğlum daha pet met açmadık ya. Hiçbir şey yapmadık. Onların hepsini yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki dünya için burada teleport diyor. Desert on bin tane rebirth mi? Oğlum on beş tane rebirth yaptım, şaka mısın sen? Oha, on bin rebirth diyor. Ya buraya geçmeyek diye yapıyorlar ya. on bin tane rebirth'i kim yapmış da ben yapayım. Neyse sorun değil. Şu anda beş yüz yetmiş K hızım var arkadaşlar. Bakalım hepsini geçebileceğim mi? Açıl susam açıl. Oğlum <laughs> şuradaki petlere de bakalım bir. Ne kadarmış en azından fiyatlarını görelim. otuz K diyor, yuh. Oğlum iki yüz elli K. Ha, bunu alabiliyoruz arkadaşlar. Hatta bir tane açayım şöyle hızlıcana. Gelsin petimiz, ondan sonra yarışmaya başlayacağız. Okey, süper. Şuradan da petlerimizi takalım. Equip beş diyelim. Oy, üç tane petimiz oldu. Go fly ve gidiyorum. Oy, hızlandı. Lan oğlum bayağı hızlandık ha. Tamam tamam süper. Hemen altınımızı aldık. Şöyle iyice hızlanalım. Uçağıma baksanıza. <laughs> Rengarenk oldu. Süper oldu ya uçağım. O zaman artık iki x'leri alalım arkadaşlar. İlk önce coins'i alalım. Altınımız çok gelsin. Şöyle okey diyelim. Sonra da speed'imizi alalım. Gel bakalım speedcik. Bakalım şimdi ne kadar gelecek. Bu arada iki üç kişi vardı oyunda arkadaşlar. Onları solladım geçtim. Şu anda gayet hızlı gidiyorum. Niye? Çünkü Robux harcadım. Oy! Çok güzel. An düt düt. Pilot Bobby geliyor. Çekilin. Önümde de kimse yok zaten. Arkadaşlar şu anda iki kat altın geliyor. İki kat da hızımız var. Gayet güzel gidiyoruz. Yakından bakalım. Oo, böyle daha güzel gözüküyormuş. Aşağısı çok kötü. Bakmak istemiyorum. Tamam tamam. Uzaktan bakayım arkadaşlar. Korktum lan aşağıya baktığım zaman. <laughs> yirmi beş saniye kaldı. bir nokta yirmi beş K coin topladık. Ama benim kırk bin elli binlere ihtiyacım var. bir milyona falan kutular da var arkadaşlar. Onları açmaya çalışacağız. Bakalım açabileceğiz mi? Şu anda birinci sıradayım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde. Hop, on iki saniye kaldı. En azından şunu da alalım arkadaşlar. Ve bitiş düdüğüne geliyoruz. Darariri darariri. Geliyorum. beş saniye kaldı. dört, üç, iki, bir ve geldim. Hoppa. <laughs> O kadar iki x aldık, bu kadar para topladık. Bence bu hiç olmadı. Birazcık daha enerjimizi arttırmamız lazım. Şuraya geleyim. İlk önce rebirth yapmam lazım. Rebirth yapa yapa enerjiyi arttıracağız. Ondan sonra da hızlı bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şu anda altı yüz yetmiş bin enerjim var. Onun böyle iki buçuk üç milyon, hatta beş milyon on milyon olması lazım. Uhu, ellere bak. <laughs> Tutamıyorum ya. Bence otomatik rebirth'i alma zamanı geldi. Şu anda kendi başıma rebirth yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle basalım rebirth'imizi. Okey, oto rebirth'i de aldık. Şu anda kendi kendine rebirth yapacak.
Ah, yetmiş tane rebirth yaptım. Şu hediyeyi de alalım arkadaşlar. Free diyor. Bakalım bundan ne çıkacak. Hadi oğlum güzel bir şey çıksın. Kanat mı? Kanat çıktı. Ay kanat çıktı. Tamam arkadaşlar, mavi kanatım geldi. Bu güzel mi ki? Bakayım, güzel olsaydı takardı. Takılmadığına göre güzel değil. Şuradan hemen kanatlarımıza bakalım. Şu aşağıdan gelmesi lazım arkadaşlar. Hop buradaymış. Equip beslediğim zaman yok, benim öbür kanatım daha iyi. O zaman bu dursun. Altın kanat lan bu. <laughs> Rebirthlerimizi yaptığımıza göre artık çalışmaya devam edebiliriz arkadaşlar. Şu anda enerjim bayağı hızlı artıyor. Gördüğünüz gibi. E, dur bir saniye, göremiyoruz. Çekil lan oradan. E, bir arkadaşım girmiş oyuna. Çekilir misin ha? üç buçuk milyon oldu. Daha çok gelmesi lazım. Şurada hediyeler var. Onları da alalım. Şöyle kırk elli milyon olsak mı ki ya arkadaşlar? Bu sefer sonuna kadar gitmek istiyorum ve daha çok para kazanmak istiyorum. Ama bu şekilde bir uçayım. Nereye kadar gittiğimi göreyim. Ondan sonra gelip olmazsa birazcık rebirth yapıp daha çok çalışacağım. Şimdi hedefimiz bir milyonluk kutuyu açmak arkadaşlar. Haberiniz olsun. bir milyonluk kutu ve güzel bir iki tane pet. Oy. Oy ne oluyor lan? <laughs> Oğlum ne kadar hızlandım ben böyle. on iki milyon hızım var arkadaşlar. Biz normalde üç yüz kayla falan başlamıştık. Çok güzel. Tamam şimdi iyi bir para toplarız herhalde. Çok hızlıyım. Yakına geldiği zaman sesim gelmiyor. Oy yüzüm dalgalanıyor lan. <laughs> Arkadaşlar hoppa aldım. Tamam süper. Bunu da aldım arkadaşlar. on altı saniye kaldığı için çiftleri kullanmadım arkadaşlar. Birazdan iki x speed ve iki x coin'i kullanacağım. Hemen şöyle bir bitirelim. Ondan sonra rebirth yaptıktan sonra çalışalım. Çünkü sonuna kadar gelemedik gördüğünüz gibi. Çalışacağız artık. Normalde birinciyim. Beni geçemezler lan. Şuna bak, hepsi arkada. Daha birinci kısmı bitirememişler. <laughs> Hoppa tamamdır, süper arkadaşlar. Geldik altı K coin biriktirdik. Bununla acaba bir şeyler açsam. Anam lan oğlum ben dışarıda kalmışım. Ş- Alo arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada kaldım, pistte kaldım. Beni çıkartır mısınız? Anam burada kaldım. <laughs> İmdat. Arkadaşlar benim öbür tarafta olmam lazımdı. Nasıl kaldım lan burada? Hep böyle şeyler benim başıma geliyor. Arkadaşlar alo, kimse yok mu? Güvenlik, görevli, kapıyı açar mısınız? Burada kaldım. Ya yarış başlayacak. Ben yarışmak istemiyorum ama. Alo açar mısınız? Şuradan giremiyorum lan. Allah yarış başladı. Ama ben çıkarım ki buradan. Yarışmak istemiyorum ya. Daha kutu kutu açacaktım. Arkadaşlar öbür tarafta kaldım. Bir tek benim başıma gelir. Gerçekten bunlar bir tek benim başıma gelir. Şimdi ne yapacaktık ya? Çalışacaktık. Kafam allak bullak oldu. Ha, rebirth için birazcık çalışmam lazım arkadaşlar. Hemen şuradan auto rebirth'imizi açalım. Allah yine düştük bir saniye. Auto rebirth'i şuradan bassak. Tamam, burada açtığımız zaman sıkıntı olmaz herhalde. Rebirth diyelim. Bakayım bir düşüyor mu? Yok düşmüyor. Okey. Başlatabiliriz. Oh yetmiş tane rebirth vardı. Şu anda yüz yetmiş tane oldu arkadaşlar. Ve enerjim yetmiş milyon. Oy, bu sefer sonuna kadar gideceğim. Hemen iki x'leri alalım bakalım ne kadar para gelecek. Çok merak ediyorum ben de. Açın. Gitmek istiyorum. Açın kapıyı. beş saniye var. Durduramıyorum kendimi arkadaşlar. Çok hızlı gideceğim. <laughs> Oo, oğlum yetmiş milyon gücüm var. Geliyorum geliyorum. Çekilin. Oy, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Abo, hıza bak hıza bak. <laughs> yüz yirmi üç milyon. Hemen şuradan iki x'leri alalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer kaç para toplayacağım. Şöyle dokuzumuzu basalım. Şu anda iki kat hıza çıktı. Süper. Coinleri de hemen arttırmam lazım. Bir saniye. Oğlum gelsin gelsin gelsin. Hızlandıralım. Şu anda daha bunları almadan yarıladık yolu arkadaşlar. Bakalım bitirebileceğiz mi?
Of be, çok hızlı gidiyoruz. Şu anda bir de iki x coin geldiğine göre herhalde bir yüz bin iki yüz bin biriktirebilir miyim coins? Efsane olur. Bakalım kaç lira biriktireceğiz, çok merak ediyorum. Şu bir K'la da geçelim. Ondan sonra iki buçuk K var. dört K var. sekiz buçuk K var. Bir de elli K var. elli K'ya kadar gidersek zaten var ya zengin oluruz. Ee, ikinci kısma da geçtim arkadaşlar. Şuradan ne kadar para gelecek onu merak ediyorum. Anam! Oğlum kırk üç K mı olmuş? Coinslere bak ne kadar çok artmış. Abi efsane. Sonra gittiğim zaman bir milyonu falan geçer büyük ihtimal. <laughs> Çok iyi. Hemen şuraya da geçelim. seksen iki K bakayım bir. Tamam, seksen iki K var arkadaşlar. Allah. <laughs> Dalgalanıyorum gerçekten. Tamam, elli K'ya gelmek üzereyiz arkadaşlar. Haydi. Hoppa, yüz yetmiş dört K geldi. Süper. Tamam, burayı bitiririz. elli bir saniye olduğuna göre arkadaşlar büyük ihtimal sonuna kadar gideceğiz. Oradan gelen paralarla da pet alacağım. Yeni kanat alacağım. Yeni uçak alacağım. Farklı farklı şeyler alacağım. <laughs> Geldim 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 arkadaşlar. Süper, bitirmek üzereyim. Şu anda sonuna doğru geliyorum. otuz sekiz saniye var. Çok rahat bir şekilde geçeriz bence. Oy, bakalım ne kadar para gelecek, çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok az kaldı, çok az kaldı. Geldim. Oy. Lan ne oluyor oğlum? sekiz yüz bin mi? Oho, sekiz yüz bin coins mi oldu? Arkadaşlar başarı başarı bir şeyler kazandım. <laughs> Öbürlerini de tur attım arkadaşlar. Bir kere gittim, ondan sonra bir daha geliyorum. Şu anda yine altınlar gelmeye devam ediyor. on üç saniye var gerçi. Tamam, süper arkadaşlar. sekiz yüz K ile acaba neler yapsam çok merak ediyorum ya. Kutulardan neler çıkacak. Şu uçağımı bir kere değiştirmek istiyorum. Bir de güzel bir tane pet açmak istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. iki, bir. Hop, bitti. Tamamdır. sekiz yüz yirmi üç K coins topladık arkadaşlar. Bu arada çok gaza geldim. iki x devam ediyor arkadaşlar. Bence açıldığı zaman bir daha gidelim. Ee, şu hızımızı arttırırız. Tamam, onu alırız arkadaşlar. Öbürü devam ediyor. Birazcık daha para gelsin. Ondan sonra gidelim, rahat rahat harcayalım. Açıl susam açıl. Açıl lan çabuk. Hadi gitmek istiyorum. iki saniye kaldı. Bak yanıma geliyor, yanıma. Oğlum. Oy, adamla konuşamadan gittik arkadaşlar. <laughs> Tamam, şimdi şuradan hemen iki x speedimizi de alalım. Zaten öbürü devam ediyordu coinslerimiz. Okey diyelim. Şimdi buradaki gelen paralarla beraber ondan sonra gidip rahat rahat alışverişimizi yapalım. Oh, şöyle yüzüme yüzüme rüzgar vursun. Aa, görevleri de tamamlamışım. Tamam, şurada quest diyor arkadaşlar. Bir ona bakayım hangi görevleri tamamlamışım. Şurada harita var. Ha, yirmi beş coin topladım diyor. Tamam, onları da bitirdik. Dur şunları da alalım arkadaşlar. elli coin, beş coin, yirmi beş coin. Hepsini toplamışız zaten. Süper, tamam. Bir dakika sonra da hediyemiz geliyor. Şimdi de paralarımız geliyor. Hop, ilk kısmı da geçtik arkadaşlar. Şimdi sonuna doğru gidelim. Geliyorum. Burada da final yapacağız arkadaşlar. Az kaldı, az kaldı. Bakalım bu sefer ne kadar para gelecek. Oy. Bu sefer az mı geldi la? Aa, bu sefer az geldi. İlk geçtiğimiz sekiz yüz K gelmişti. Neyse, bir nokta yirmi beş milyonumuz oldu arkadaşlar. Olsun, yeter. Hop, bitti. Süper. Allah, nereye gidiyorum lan? Oğlum. Haritanın altına düştüm. <laughs> Yok artık. Arkadaşlar oyunda gelebilecek bütün saçmalıklar benim başıma geldi. Şimdi ilk önce gidelim bir tane pet açalım. Şu pet ne kadarmış bakayım bir. Bu Robux'tu. Yok, bu olmaz. Ee, bu dört yüz K. Oğlum çok pahalılar. Neyse bir tane açayım bakayım ne gelecek, çok merak ettiğim. Hoppa arkadaşlar bir tane petimiz geldi. Şuradan ekip diyelim.
E oğlum otuz iki miymiş lan? Gele gele bu mu geldi? O zaman bir tane daha pet açayım arkadaşlar. Ondan sonra da kutular açacağız. Aa burada varmış zaten petimiz bedavaya. Buradan ne gelecek? Aynısı geldi. Oğlum dört yüz kalıp pet geldi ha. Ekip diyelim, tamam bunu da taktık. O zaman petlere gerek yok. Birazcık uçağı değiştirmem lazım. Ama maalesef bir milyonluktan açamayacağız. Çünkü şu anda sekiz yüz K'mız var arkadaşlar. Şimdilik şu kırk K'dan üç dört tane açalım. Ondan sonra hızlıca bir milyon toplayıp gelip bir milyonluktan açalım. Bakalım bundan gelenler nasıl bir etki yapacak bizde. Güzel bir kanat gelsin hadi. Hop. Aa. Ne geldi, gövde mi? Yok arkadaşlar, arka geldi. Bu da herhalde askeri bir arkaya benziyor. Oy, bu nasıl bir şeymiş lan böyle? Arkadaşlar kuyruk yapımız güzel oldu. Şöyle anam. Abi lan yine aynısı geldi ya. Uf, üzüldüm. Şöyle kanat gelmesi lazım. Hemen açalım. Kanat gelene kadar devam edelim arkadaşlar. Bir de gövde değişirse mükemmel olacak. Oy, pervane mi geldi? Yok, kanat geldi. Hadi oğlum değiş. Güzel bir kanat mı bu? Bakayım. Oy, çiftli kanat. Ha arkadaşlar ne güzel oldu uçağım. Çiftli kanat geldi. Bir tane daha açalım. Çok sevdim ya ben bu işi. Hadi oğlum güzel bir tane pervane on numara olur. Kanat gelmesin. Aha pervane geldi. Vallahi pervane geldi. İyicene savaş uçağına dönmeye başladı. Aa uçağımız. Süper. Bir de gövde gelirse tadından yenmez. Haydi oğlum gövde. Gövde. Gel bakalım gel bakalım gel bakalım. Gövde. Lan geliyordu az kalsın ya. Yine pervane geldi arkadaşlar. Tamam gövdeyi de belki bir milyonluktan çıkartırız. Şimdilik şöyle gidelim, birazcık çalışmam lazım. yetmiş K'daydık biz. yetmiş milyon hatta. Şuradan hangisiydi? Hop tamam. Şuna giremiyoruz. iki yüz yirmi beş milyon diyor. Buna girelim. Şöyle üç yüz dört yüz milyon yapana kadar çalışalım. Arkadaşlar bence uçağımız gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi orta alan haricinde her tarafı efsane oldu. Bu sefer son kez uçuyoruz. Gövde için arkadaşlar. Bakalım bir milyon toplarsak gidip hemen bir milyonluk bir tane kutu açacağım. İnşallah onda da gövde gelir. Süper bir şekilde bitiririz videoyu. Açıl susam açıl. Açıldı. Uy. <laughs> Oğlum hıza bak ya. Çift alsam mı ki? Bence alalım arkadaşlar. Şuradan ne kadar Robux harcadık ya. dokuz dokuz verdik vallahi var ya, bayağı bir verdik. Hemen iki x coin de alalım. yirmi dokuz Robux da buna vereceğiz arkadaşlar. Hop şu da geçsin. Tamam. Bunu da alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi var ya bir milyon iki milyon toplarsak on numara olur. At kısmı artık on saniyede bitiriyoruz herhalde. <laughs> Abi yarıştığım kişilere bak, en başta kalmışlar. Adamlar yazık ya. Tur bindirdim tur. Hop ve burada alalım. bir milyon oldu. Bence artık çıkabiliriz ya arkadaşlar. Sonuna kadar gitsem de çok bir şey olmayacak. Tamam hemen şöyle yapalım. Leave diyelim. Tamamdır. bir milyonumuz var arkadaşlar. bir milyonluk kutuyu açacaktık çünkü. Oradan da bir tane gövde gelirse tadından yenmez. Hemen şöyle gidelim gövdemize doğru. Hop geldi geldi. Okey. Açıyorum. Açıyorum. Geliyor. Hadi lan. Güzel bir gövde geçsin. Oy oğlum altın gövde geçti. Cık, kanat mı? Ama kanata gerek yoktu ki ya. Anam ben kanat istemiyorum. Bu ne lan? Oğlum çok kötü oldu. Arkadaşlar ne güzel gövde alacaktım ben. Kanat geldi ya. kırk K'ya bir tane daha açayım arkadaşlar. Son kez. Zaten paramız vardı. Onu da bitirelim bari. Hadi oğlum. Lan istediğim bir tane gövde. Allah aşkına bir tane gövde gelmedi. Kuyruk mu lan o? Vallahi kuyruk geldi arkadaşlar. Tak bakalım şuraya. Ha.
En azından bu daha güzel oldu. Renkli mekli arkadaşlar. yüz milyonluğu açamayız zaten şu anda. Burada altın altın anahtar falan varmış ya. Tamam arkadaşlar. Bu oyunu ben çok sevdim. Aybüke ile de geleceğim arkadaşlar. Ona birazcık şov yapacağım. O uçamayacak karton uçakla. Ben pro uçağımla onu geçeceğim. Onun için videoyu beğenmeyi, like atmayı ve sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.